Merhabalar. Gülüş tasarımı yaptırmak istiyorsunuz ama herkesin kafasını karıştıran o klasik soruya, takıl, soruya takıldınız. Yaprak porselen yani lamina mı yoksa zirkonyum mu? Bu iki yöntemi bugün en basit haliyle hangi dişler için hangisini tercih ediyoruz? Gelin beraber bakalım. İlk olarak laminalardan yani halk arasında bilinen yaprak porselenlerden söz edelim. Laminaların bir kontak lens kadar ince olarak düşünebilirsiniz. Dişlerinizin sadece ön yüzeyine uygulanır. En büyük avantajı dişlerinizden ya çok az ya da hiç aşındırma yapılmaz. Eğer dişlerinize sadece renk, hafif aralık ya da şekil bozukluğu varsa biyolojik dokuyu korumak adına ilk tercihimiz her zaman laminelerdir. Peki ya zirkonyum? Onu da dişlerinizin her yönden saran, hem estetik hem de dayanıklı bir koruma kalkanı olarak düşünebilirsiniz. Eğer dişlerinize daha önce yapılmış büyük dolgular varsa, kanal tedavisi görmüş veya aşırı madde kaybı olan dişleriniz mevcutsa zirkonyum bize hem ihtiyacımız olan estetikliği hem de dayanıklılığı verir. Kısaca özetlemek gerekirse, diş dokunuzda maksimum koruma ve en doğal şeffaflığı yakalamak istiyorsak ilk tercihimiz laminelerdir. Hem estetik olsun hem de çiğneme kuvvetlerine karşı çok güçlü kalsın, eksik dişleriniz tamamlansın diyorsak zirkonyum. Aslında en iyi yöntem diye bir şey yoktur. Sizin için en doğru yöntem vardır. Sizin diş yapınıza hangisinin uygun olduğunu belirlemek ve sorularınız için en kısa zamanda diş hekiminize muayeneye gidebilirsiniz. Kendinize ve gülüşünüze iyi bakın.